Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Brain Test'in bir değişiğini oynayacağız. Arkadaşlar. Kim hamile değil diyor. Ama bu çok kolay değil mi arkadaşlar? Birazdan annem gelebilir. O yüzden neler olacak diye biraz bekleseniz iyi olur. Bu arada Etkinlik ve Oyun T V'ye hoş geldiniz. Kim hamile değil diyor. Sürekli aç, belim kopmak üzere diyor. Arkadaşlar hamileler sürekli aç olur. Bu yüzden sürekli açım diyen kesinlikle hamile. Belim kopmak üzere hamile değil. Delilleri mi bulalım? Tamam. Allah Allah, hiçbir şey gelmiyor. Hiçbir şey yok.
Oh.
Aa, gördünüz mü arkadaşlar? Hamileyim diye onu kandırıyormuş. İçine meğer yastık koymuş. Aa, çok ayıp. Tabii ki de bütün yıldız. Evet. Bekleyelim. Köpeğin sahibi kim? Köpeğin tasması var. Bakın topu. Bu topla bir şey yapacağız arkadaşlar. Köpeğe verelim. Buna verelim. Bak. Gördünüz mü arkadaşlar? Demek ki böyleymiş. Yani arkadaşlar ilk bölümler çok zor değil ama sonraki bölümler bayağı zor olacak. Ya ben sizi güldüremedim. Evet. Şimdi kötü adam kime geldik? Hırsızlar kim? Ben ne yapacağım? Olamaz. Sırada beklemek çok sıkıcı. Uçağımı kaçıracağım. Ver bakayım o çantayı. Ee, niye olmuyor?
Aa, kesin. Gördünüz mü? Biliyordum arkadaşlar. Ortadakiydi. İçine bomba koymuş bakın. Bu adamın niyeti bozuk belli. Belli, gerçekten de belli. Bunu kim yaptı? O bir katil. Ben masumum. İçecek var. Gördünüz mü? Elleri kanlıymış. Aa. Aa, okuyamadım ya. Onu size okuyacaktım, yanlışlıkla bastım. Şeker. Bu bir oyun. Yon. Bu şeker sütü promosyonu mu? Ama yani arkadaşlar gerçekten onu istemeyerek yaptım. Casus kim? Gördün mü? Bir de gidiyor orada saklanıp konuşuyor arkadaşlar. Ya sadece eşini alıyorsa. <laughs> Yani. Orada eşini almalarına izin verdim zannet. Kurt adam kim? Burada içecek var. Ama bence bunlarla hiçbiri değil. Arkadaşlar eminim. Bu sarımsaktan. Çünkü bu vampirler. Bu cadılar için. Bu da bilmiyorum bu ne. Bakın şurada bir şey var. Sanırım sarı. Şunu indiririm. Gördünüz mü? Çünkü kurt adamlar ay ışığında kurt adama dönüşür. Biraz telaffuz edemedim ama siz anladınız işte. Kim gerçek bir prenses değil? Baloya yetişmeliyim. Prenses benim. Seçecek. Prens beni seçecek. Saati. Aa, demek ki birileri kül kedisiymiş. De haberimiz yokmuş. Çabuk ayakkabını orada bırak ve kaç. Yani aslında şanslı olan o. Niye ben değilim? Niye? <laughs> Şaka yapıyorum. Beş gizli nesneyi bul.
Bunda. Ver. Ver. Ağzında saklıyorsun bunların hepsini. Bunların hepsi bunda arkadaşlar. Burada yemek memek bir şey yok mu ya? Heh, bakın burada bir tane pizza. Burada peynir. Bu kadında da olmaz mı? Bir bakalım. Değil mi? Kafasında sosis saklıyormuş birilere. Allah Allah. Karbonhidrat yok. Yok. Şu kızda da bir şey var. Demedim mi ben? Bakın bakın şöyle şöyle yapalım. Gıdıklayalım onu hadi. Gözleri büyüyor sanki. Hadi arkadaşlar bunun içinde o kocaman et. Siz buldunuz mu arkadaşlar o eti? Bak şöyle. Bunda çünkü koltuk altını gıdıklayalım. Ağzını aç. Aa, bir de arkadaşlar onu iki tane saklamışlar. Ben bu kadındadır diye düşünmüştüm şişko. Bir de saçına koymuş. Ondan zaten beklenir bu. Evlen benimle. Onun gerçek sevgilisi kim? Sana aşığım, evlen benimle. Dur bak. Bu. Öp onu. İşte bu. Biliyorum çünkü bunların ikisi de değil. Arkadaşlar biraz zorlaşmaya başladı değil mi? Bahtsız Banu bu bölümü oynadıktan sonra bir kurbağayı öpmeye çalıştı ama zehirlendi. Arkadaşlar Brain Test'e de bakabilirsiniz. Brain Test ikide Bahtsız Banu diye bir şey var. Arkadaşlar bir tane bölüm var. Biz onu ee, o oyunda sesimiz gelmediği için arkadaşlar e, size çekemedik. Bu yüzden sizinle oynamanız lazım. Hadi piknik yapalım. Yemekler harika olacak. Ya da olmayacak. Biliyordum senin olduğunu. Biliyorum çünkü.
Yani belli. Biraz belli. Ay okuyamadım. Kim kimi aldatıyor? Seni çok seviyorum. Hayatımın karısısın. Arkadaşlar birinde yüzük var mı? Bakın. Ellerinde yüzük var mı? Bakın arkadaşlar yüzük var mı ellerinde bir yerde? Makyaj malzemeleri. Evet. Allah Allah. Sen nasıl yaparsın? O adam seni sevmiş. Nasıl? Bir dakika ya bu onun erkek kardeşi ise? Aa, yani o da var. <laughs> Yani nesneleri iki kategoriye ayrıştır. O zaman ben de böyle yaparım. Ya bunun bir şeyi var ya. Nesneleri. Ne yapacağım? Bunu gerçekten anlayamadım. Ne acaba? Arkadaşlar şu anda yanıma annem de geldi. Bir merhaba de anne.
Merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsun?
Ben daha on dördüncü seviyeye geldim.
Oo, ne diyor?
Ee,
Nesneleri iki kategoriye ayrıştır. Nasıl? He.
ama hepsi aynı kategoriden baksana.
He. Nasıl olacak?
İşte ben de onu arıyorum. Şöyle bunları bölmeye çalışıyorum.
Bulamadın.
Evet.
Topları bak. Topları bir araya koyacaksın.
Yaptım.
Diğerlerini top. Aa, hayır. Bak. Şunu, bunu, bu futbolla ilgili bunlar.
Evet.
Kaslı bunu. Ee, bu da kasla ilgili. Şurada.
Bunu da atalım.
Hayır, onu atmayacaksın canım. O da buranın galiba. Bak, gördün mü?
Aa.
Çünkü biri basketbol, biri futbol oluyor.
Yok, bir tanesi araba, Amerikan futbolu.
Anladın? Ya ne fark ediyor?
Peki senin favori sporun hangisi? Ya ben sana niye söylüyorum? Sen bana söyle.
Kim zengin?
En iyi model cep telefonu bende. Bitcoin benden sorulur.
Anne.
Bence
Ama bu dilenci kesinlikle, çünkü dilenciler her zaman paralarını saklar ve dilenir.
evet, o yüzden o, o zengindir.
Ne oldu?
Bak. Gördün mü?
Ne oldu?
Arabası varmış son model.
Evet. Önemli olan ruhumuzdaki manevi zenginlik, manevi zenginlik.
Manevi.
<laughs> Tabii hızlı spor arabalar ve büyük bir villada hayır demem.
<laughs> Villaya da hayır demem. Evet.
Bakalım.
Şimdi ne diyor? Çocukları kim?
Anne, babiş,
Hı.
kanıt bulalım. Bak bu çocuk anne, biliyorum ama
Anne babiş.
söylesene çocuğun hangisi? Söylesin.
Çocukları kim?
Kim?
Hı. Bu şimdi sadece anne diye çağırıyor. Bu da babiş diye çağırıyor. Ee, ikisinin de çocuğu olan bence bu.
Evet. Ama öncelikle delilleri bulmamız lazım.
He, delilleri bul diyor zaten. Dur.
Ne yap? Annem şu anda ekrana basıyor.
Basıyorum. Bulmaya çalışıyorum.
Yok, hiçbir şey olmuyor.
İyi de delil nasıl bulacağız ki? Allah Allah.
Allah Allah.
Sallamak falan.
Salla salla, evet. Belki cebinden bir şey evet.
Daha mı hızlı?
Belki bir şey tutar. Düşer.
Hani?
Yukarı aşağı salla. Yok.
Arkadaşlar şu an tableti sallıyoruz ama yani başka yok ki.
Şu an sallıyoruz. Anca gözlerini kırpıyorlar. Arkadaşlar daha demin kocaman bir gök gürüldesi, gök gürüldemesi oldu.
Vallahi bulamıyorum ki. Önce delilleri bul diyor. Nasıl bulacağız delilleri?
Delir yok. Bir şey söyleyeceğim.
Ne? Ay pardon.
Arkadaşlar, anne bunların ikisi sarışın, çocukları bu. Bunların ikisi sarışın.
Ama delili bul diyor Azra. Delili bulamıyorum.